Koronavirüs salgınıyla mücadele hız kesmeden devam ederken tam kapanmanın ardından geçilen kademeli normalleşmede tedbirlere uyulmaya devam ediliyor. Tedbirler işe yararken vaka sayıları da ülkemizde gün geçtikçe düşüyor. Son 24 saatte 164 kişi hayatını kaybederken 7773 yeni vaka tespit edildi. Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi Balcalı Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı ve Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Yeşim Taşova konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Taşova tedbirlerin hayat kurtardığını belirtti.
Bir yol haritamızın olması gerekliliği ortada. Bir takım toplantıların, işte kutlamaların yapılması, alınan tedbirlerin de bir anda başlangıç düzeyinin bile gerisine gitmesine neden olduğunu hepimiz gördük. Ve yine alınan tedbirlerle de ne kadar aşağılara vaka sayılarının inebileceğini de gördük. Önemli olan bu tedbirlerle birlikte toplum bilinçlenmesiyle birlikte beraber aşılamanın da hızlanarak devam etmesi.
Pandeminin devam ettiğini belirten Taşova, virüsün dünyada kalmak için savaş verdiğini söyledi.
Daha bu iş bitmedi. Daha pandemi devam ediyor ve virüs de bu dünyada kalmaya devam ediyor ve kalmak için uğraşıyor ve bir yıl mutasyon ve buna bağlı varyantlar gelişiyor. Önümüzde ne olacağını bilmiyoruz çünkü. Bu virüs nasıl değişecek ve ne olacak? Aşılarımız tamamen etkili olacak mı olmayacak mı onu da bilmiyoruz önümüzdeki günlerde. O yüzden bütün tedbirlerin aynı anda alınması önemli. Bir tedbir alıp birinde ihmalkarlık yaparsanız neler yaşadığımızı gördük.
Aşının bu savaştaki önemine dikkat çeken Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Yeşim Taşova, herkesin aşılanması gerektiğinin altını çizdi.
40-50 yaş grubu özellikle şu anki en fazla hasta grubumuz bizim, yani 50 yaş altı grup. Özellikle aşılanmamış olan grup şu an daha çok hastanede yatan, yoğun bakımda yatan gruplar. O nedenle bir an önce her seviyeye aşının inmesi şimdilik alınacak önlemler içerisinde önemli gibi görülüyor.
Eğitimin önemine de dikkat çeken Profesör Doktor Taşova, okulların açılması gerektiğini kaydetti.
Okullar kaynaklı bir salgın CDC de Dünya Sağlık Örgütü de belirtiyor. Belki de çok daha iyi önlem alıyorlar çocuklar, bilmiyorum. Çocuklarla birlikte. Tabii burada okulların açılması gerektiğini düşünüyorum ben. Tabii ki kontrollü olarak daha önce de konuştuğumuz gibi sınıf sayısının ayarlanması, sınıfların temizliği, gerekli eğitim verildiği zaman bunun bir sorun olacağını ben çok düşünmüyorum açıkçası. Çünkü eğitim gerçekten çok önemli. Eğitimin sonunda bilim insanları yetişiyor. Bilim insanlara ne kadar ihtiyacımız olduğu da bu pandemi bunu bir kez daha vurguladı.